Geçmiş geçti, iz kaldı.
Baba.
İzledi izi, yol buldu.
Kızım.
Dün gitti,
Gitti. Kızım.
Akılda kaldı.
Taner oğlum yetiş.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Selma'nın beklenmedik sağlık sorunu ile derinler sarsılıyor. Bu zor dönemde herkes Selma'nın yanında olmaya çalışıyor. Taner ise vakit kaybetmeden Selma'yı iyileştirebilmek için bir doktor bulmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ancak Selma'nın durumu düşündüğümüzden daha da ciddi olacaktır. Bu hastalık onu annesi ve babasının doğduğu köye götürmeye yetiyor. Belki de son kez bu köy yolculuğu duygusal anlarla sahne olacak. Öte yandan Veysel ve Ramazan ağılda çalışacak insan arayışına giriyor ve köyde anons yapmaya başlıyorlar. Süleyman ise işleri sıkı tutmakta kararlar, aldaki düzeni sağlamak için harekete geçiyor. Selma'nın gözlerini kaybettirme ihtimali ise hepimize derinden etkileyecektir. Babasının köyüne gitme isteği Adem amcayı geçmişte yüzleşmeye zorlayacaktır. Yüksek ihtimalle Selma iyileşinceye kadar Taner ve Güneş'e hasret bir yaşam sürecek. Sen neredeyse dünyanın dört bir yanına dolaşıp ona çare arayacaktır ve gün gelecek Taner sözünü tutan o doktorla birlikte Selma'nın karşısına yeniden çıkacaktır.